Yaptık oldu mu? Ha, gel. Ha, böyle yap. Ha, seni de şöyle alalım. Ha, hazırız. Tamam mıyız? Fotoğrafları artık ispat kurun nasıl yapacaksanız. Ha. Ha, sen. Tamam sen. İyi, hadi iyiyiz. Tamam, müsaadeniz olur mu? Gelin. Gençler. Beni biri dövmek istese silahsız falan olsam savunur musunuz? Beni savun bak. Meşru müdafaa. Ya ben gel. Savunuruz dediler bak. Ee, İlayda neydi? Gizem. Öbürü Zeynep miydi? İsa. İnşallah geldiğinize değmiştir. Benim beklentim bu. İyi. Bunun için sonsuza teşekkür. Video mu çekiyorsunuz, fotoğraf mı?
Benimki video.
Sen, sen fotoğraf mı? Tamam gençler, video çekiyormuş ya abiniz. Sevgili Erbaa gençliği, lise gençliği, sporcular, geleceğimiz olan gençler, iyi ki buluştuk mu? Duydunuz mu? Ben uyu ve duyur.
Evet.
Hadi sağ olun. Yeminiz isteğiniz var mı?
Müdürüm alalım.
Size sağ olun. Ha, hocalar gelelim. Buyurun ya. Hemen. Tamam mı? Sizden özel çektireceğiz mi? Neyim böyle? Tamam mı ya?
Ahmet Sula Erbaa yazarsanız YouTube'da videoyu izlersiniz.
Tamam. Hazırız. Eyvallah. Biz de. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Ha iyi.
Şu an izindeyiz.
Haydi bakalım. Gel sağ ol.
Nakliyeden düşüyorsun.
Ha.
Aldık, intifamız bitti.
Ha.
Şu an
Tamam.
İntihamımız bitti, intihamdan bitirip geldik.
Siz anladım.
Sayın Müdürüm. Çok
Evet.
İyi.
Bugün okula gittik, Sayın Müdürleri gördük. Şu anda çok farklı.
Yani yani farkımı ve kalitemi kalitesiz insanlar anlatıyor.
Anladık müdürüm.
Ben de siz gençlere uyarıyorum. Bak oğlum, bak kızım, kıymetimi bil. Eğer bilmezseniz hayat size kıymetimi acı çektirerek anlatır. Bil kardeşim.
Arkadaşımız dedi ki dikkat çekelim dedi.
Kalk. <laughs> Tamam, hazırız. Okullarınız hangisi?
Akyurt. Akyurt müdürüm.
Akyurt, Erzincan.
Akyurt, Akyurt, Akyurt.
Ben de Erzincan.
Sizin okula mezun olmadan niye gelmediğimi biliyor musunuz?
Biz daha yeniyiz müdürüm. otuzuncu dönemiz.
Evet, daha yeni.
yirmi dokuzlara gitmemişsinizdir.
Ha. Siz onlara nerede gitmediniz? Siz ne kadar eğitim aldınız burada?
Biz bir ay.
Bir ay
Bir ay.
yirmi altı Çamlıca'da.
Bir ay içerisinde mesela. Ama bu videoya girmesin. Geliriz inşallah.
Müdürüm videodayım.
Gitmiyorum. Özel güvenliğe hazırlanıyorum.
İyi, inşallah muvaffak olursun ona da.
İnşallah konuşmuştuk biz sizinle.
Yani unutuyorum çok kişiyle görüştüğüm için.
Evet.
Sağ ol. Fotoğraf çekineceğiz mi?
Polis olamadım. Güvenliği denedik.
Ama pes etme.
Yok, olmaz benden.
Çünkü en son hakkında kazanılanları biliyorum ben. Var mı fotoğraf çektireceğiz mi?
İnşallah. Var. Abdullah.
Abdullah. İsim ne?
Sevim.
Sevim'le fotoğraf çektirmek istiyorum ben.
Anlaşıldı Sayın.
Şöyle alayım. Güzel. Ertuğrul Başkan çıksın arkada, ayıp olur.
Tamam.
Tamam mıyız?
Lafı kulağına değil gözüyle dinle.
Doğru. Laf kulağa değil göze anlat.
Tamam hocam.
Bu arada sen de kalbinle dinleyeceksin. Kraliçe seni fotoğraf çektirebilir miyim?
Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık.
Sizin de. Hazırız. Kızınız mı?
Keşke irade gelse.
İsim? Feyza. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Tamam Feyza'yla. Senin sınıf kaç? Başarılar. İyi ki geldin.
Müdürüm hoş geldiniz. Adliye personeli Betül ben de.
Hoş bulduk. Betül Hocam hoş geldiniz siz de.
Müsaitseniz.
Tabii ki siz de hoş geldiniz. Çocuk on numara. İsim ne?
Onu mu
Babası polis, kendisi kahraman ama. Tamam mıyız? Siz de öyle. Çok selam söyleyin.
Fotoğraf çekmek istiyorum.
Teşekkür, teşekkür ederiz.
E niye orada vereyim sizi vazgeçtim kız?
Allah razı olsun. Allah hep yanınızda olsun.
Sizden de. Ne işte bu. Bu duayı almak için
Amin
Evet,
geldim ya.
ecmaîn.
onun için ben onun için çıktım sizin için.
Bu yetti bak. Cansınız, sağ olun. Sizden de inşallah. Bak annen bu yaşta senden benden genç. Baksana çat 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 senden de genç bak. Kız video çekiyor, selfie yapıyor geri. Oo Erbaa.
Sesli de o, sesli olması lazım.
La oğlum bura nasıl bir yer lan? Ya Coşkun abi. Görüyor musun kadını la? Kızını almış ondan daha aktif. Selfie yapıyor falan. <laughs> Çok iyi ya. Buraya gelin. Biraz daha. Çok iyi.
Teşekkürler ederiz.
Tamam. Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun. Sizin ayağınıza sağlık.
Sizden de. Başarılar.
Sizin gibi müdürler hep başınızda olsun.
İnşallah ben polis adayı ya. Çocukları yetiştirmek için çabalıyorum ki bizi geçsinler. Zor ama imkansız değil.
Erbaa sizinle gurur duyuyor.
Allah razı olsun biz de.
Teşekkür
Yanlış. Tereddüt etmeyeceğim. Aferin. Öyle olmalı.
Ben bayağıdır bekliyordum ama. Ben gidemedim ama geldik yani.
Ben de iyi dua da edin çünkü ben mesleğimin haricinde çok değerli, zor bir savaş veriyorum. Bu tür şeylerin büyük bir çoğunluğunu maalesef rağmen yapıyorum. Yaptığım işin kıymetinin farkındayım. Buluşmak için makamları ikna etmek, inandırmak en zor iş. Kitle kolay benim için, sahne kolay. Buluşmak zor. İyi ki geldiniz.
Ona işte o yüzden Rabbe hamd, sizlere teşekkürü sık sık söylüyorum. Biz de öyle. İnşallah mezun olmadan görüşürüz. Umudumuz var yani. Gel kral. Üçümüz mü? İkimiz. Senin isim ne? Efe. Efe. Efe'lerin nefesi diyor ya.
Tamam Sayın Müdürüm.
Hazırız. Tamamız. Tamam mıyız? Değerli arkadaşlar buyurun lütfen.
Ben size teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Asıl konuşmanın
Çok iyi.
kafamda çok
Hocam bir kelimeniz beni, beni benden aldı.
Ne?
İnsanın düşmanı kendisi. Her ne yaparsa kendisi orada ben bitmiyor zaten.
Tabii canım. Çok iyi. Dostu öyle.
Aynen.
Teşekkürler. Ya iyi ki gelmişsiniz gerçekten.
Allah razı olsun. Yaşın kaç? on sekiz. İsmin ne? Tuğba. Bütün derdim bu tür işlerde böyle biri geliyor ya, Allah'ım diyorum. Çok iyi. Ben bir kişi için giderim. Belki buraya gelmesen sensin, belki o camiden çıktığın kız bilmiyorum.
Onlar da benim arkadaşım.
Biz biri için gideriz yani. Sana fotoğraf çektirebilir miyim?
Olur.
Bak bak ben senin ya. Allah ne olur. Ne olur ya.
Alo.
Ne demiştim isme? Tuğba. Eyvallah. Kronoloji olarak yaş grubu müsait. on sekiz dedin ya. Riskli tavırlarım var. Didaktik. Tarihi bilmem ne, efsane, kral, müdür, polimat falan yok. Sabretmeyen bir dinleyici beni narsist zanneder. Ben bu riski alıyorum. Derdim bu değil kardeşim, bak gömdüm ya. Mesele sana seni fark ettirmek. Senden de bunu duydum şimdi. Birçok sorunun cevabını buldum. Çok güzel. Rabbe hamd sana teşekkür. Kız sağlam. Yani benim gördüğüm o. Tekrar başarılar. Yolun açık olsun. Sağ ol. Buyurun sen. Orada değil şurada.
Buradayız Sayın.
Adam ne var ne yok çekti ya oğlum. YouTube'da patlatmasınlar bizi.
Bir şey olmaz.
Hayır, işimizden eminiz de dinleyiciden emindi. Telefonum dinlendi mesela. Telefonumun dinlenmesinden korkmam ama dinleyenin kahpeliğinden korkarım.
Evet.
Tamam mıyız? Sabaha kadar mum ettim. Tamam mıyız? Buyur.
Sen çekindin mi?
Onlar bizim, bizim polis okulu mu? Sivil mi?
Bunlar sizin.
Poliste yazın.
Hah, inşallah tamam. Hazırız. İnşallah. Kaçıncı denemen olacak? İlk.
İlk ve son inşallah.
Yapma ya. Yaştan da kaybediyor.
Evet.
Niye?
Şöyle ilk ve son olarak.
Aksokul öğrencisiyim.
Ha, ha. Akyurt mu?
Evet, Akyurt.
Tamam. Şimdi gidince hava atacaksın. He, hadi
Bari.
Sayın Müdürüm.
uçtu diye. Tamam mıyız?
Sayın Müdürüm.
Ha. Tamam. Bu sonra sen mi? Gel. Sen de mi polis okulundasın?
İnşallah gençlerde yaygın bir polis asker olma arzusu var. Polis daha çok. Son sahne, son sahne şunun içinde. Bu vatana hizmet etmek için illa silahlı görev yapman şart değil. Bunu fark ettirmeye çalıştım. Aşçı da olabilirsin, sorun değil. Buyur.
Yani.
Adı neydi?
Aslı.
Ama Aslı polislik bir başka be.
Kesinlikle katılıyorum.
Peki. Tamam mıyız?
Arkadaşlar var.
Hah. Ya bunlar en gözde. Siz de bir sağ sol yapın şöyle ya. Şimdi ben üzülmeyeyim diye değil. Gerçekten iyi ki gel dedinizse ah şükür işte bu. Şunu demiyor tamam. Kimdeyiz lan fotoğraf kim kim çekecek?
Efendim?
Lan kimse çekmiyor fotoğrafı ya. Lan Abdullah kimse çekmiyor fotoğrafı.
Çekeyim Sayın Müdürüm.
Benim telefonumdan çek. Arkadaşlarımdan ayrılmayın.
Aynı okulda mısınız? Çok iyi. Senin adın ne?
İlayda.
Benim akrabam aynı zamanda Sayın Müdürüm.
İlayda'yı siz mi getirdiniz, kendi mi geldi?
Aynı zamanda akrabayız.
Çok iyi, tamam. O zaman bunu, bunu hem dikey hem yatay çek.
Ben geldim, yalan söylemiyorum.
Tamam, olsun Sayın.
Şu gülümsemek zorunda olmak çok zor bir şey. Ne? Beni ez.
Evet e, amirim.
Varım abi olsun.
Buradan polis adaylarımıza, polislere bir diyeceğiniz var mı?
Var var dur, sen yayın yapıyorsun ya ben.
İzleyenlerimize. Benim damadım da polis. Trafik polisi.
Eyvallah, bugün Erbaa'da gerçekten umutlarımı çok çok arttıran bir gençlikle tanıştım. Ne dedim bak cami avlusunda birini tanıdım.
Evet.
Söz verdi ve geldi gençler.
Geldiler. Evet.
Helal olsun. Bir sürü genç var burada, ben de polis olmak istiyorum falan. Bu onur verici. Çünkü ülkemiz bir süreçten geçiyor. Mücadele ediyoruz ya.
Evet.
Bize eli iki eli dolu gençler lazım. Bir elinde silah kılıç olacak. Öbür elinde kalem kelam olacak. Niye? Ne dedim ben? Biz bu çocuklara güveniyoruz. Onlar insanlığın geleceği ve bu millet insanlık aleminin muhtaç olduğu bir millet. Adalet için savaşan bir kavimiz. O yüzden bu çocukları aramızda görmek teşkilatımız için bir kazanç olacak. İnşallah muratlarına ererler.
İnşallah.
Bir de diğer gençlere de şöyle bir mesaj verelim ki vatana hizmet etmenin tek şartı polis, silah, asker değil. Gazi Mustafa Kemal ne diyor? Ülkesini en çok seven, işini en iyi yapandır.
Yapan, evet.
O yüzden gençlerimizin hedefleri olacak ama işinde en iyisi için savaşacaklar. Hadi polislere de bir şöyle pozitif ayrımcılık, iyi ki meslektaşım olacaklar.
Evet. Teşekkürler.
Sayın Müdürüm.
Olamadığım için başka yerlere.
Nasip.
Arkadaşlar var.
Kral, ha sen unuttum. Gel. Demir. Harika, elhamdülillah.
İnşallah. Bence
İnşallah düzgün bir bölüm okursa okur.
bence dur kız. Dinle kız. Bence Furkan beni, benim üzerimden kendini biraz daha fark edip anladı. Ve siz onun kendini anladığını anlamadınız. Anlamadığınızı an gibi. İyi yapmışsınız. Bence var ya, öğretmenim ben öyle yürü. Nereden gelirse saldır, korkma. Ama çalış. Ulan şu şeyden kapşonumda bir de ben giyeyim, daha da artist oluyor. Yapacağım ya. Yok yok böyle değil. Tamam mıyız? Gençler siz? Tamam gel. Biraz daha gel şöyle. Arka plana gelsin. Abla. Ya İrfan. Kardeş bekletiyoruz, hakkını evet. Lan adı neydi? Muhammed, bir daha çektiriyoruz. Etiketliyorum, bu sefer paylaşalım. Yazık lan. Hadi çek kimdi? Fatma makine kimdi?
Babasıyla geldi Ahmet Bey.
Hoca sen ya sen bak bu çocuk bir bu çocuk bu çocuk harbi bir şehzade.
Ben Taşova'dan geldik biz. Taşovalıyız. Allah razı olsun.
Kralın çocuğu olduğu için değil. Sen olmasan da bu bir şehzade. Çek lan. Normal kamerayı çevir ha. Nereden nereye görüyor musun?
Bir de beraber çekilelim çekince.
Tabii canım.
Çektin mi?
Çünkü bazı babalar oğluyla gurur duyar ya. Hani diyecek ki lan Furkan aferin. O da diyecek ki oğlum diyecek. Tamam mıyız?
Taşova'dan geldik. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sizin de.
Ben söylemeyeyim. Taşova Belediye'de çalışıyorum. Tamam hadi.
Buyurun başkanım.
Emekli İmam Hatip.
Tamamdır.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kral. Ha sen Coşkun abinin oğlusun. Ha ha.
Tamam.
Herif çıktı geldi ya. Ta Samsun'dan geldi ya. Geldiğine değdiyse iyi, değmediyse kötü bak.
E bize resim olacağına biz de video çekelim.
Tamam mıyız? Evet. Sen nesin hocam?
Rakip Erdem.
Rakip hocam. Sen Erbaa doğum, büyüm, bu hep buraya yerleşik.
Evet, hep burası.
Tamam.
YouTube kanalım var. Ee, Erbaa Belediyesi yazdığım zaman belediyeye ait çok videolarım var.
Rakip hocam şöyle. Eyvallah. Yol arkadaşlığınız için sağ olun. Videoda mı şu anda?
Evet, e, e, videoda. He.
O yüzden
Bir de şeyle resme de basabilirsin. Orada şey var ya bir düğme.
ha bir iki tane daha al. Evet doğru vallahi. Hazırız.
Te- teşekkürler size de.
Bitti. Tamam. Çok ayıp oldu protokole ya. Hadi herkes bizi bekliyor. Çok ayıp oldu ya.
Teşekkürler.
Hadi gidelim.